Herkese merhaba. Evde sebze meyve yetiştirmeye meraklı olan arkadaşlar için videoyu çekiyorum. Hani evinizde her türlü basit şekilde hormonsuz, katkısız çok güzel bir şekilde meyve sebze yetiştirebilirsiniz. Hani size bir tavsiye, ne diyeyim size, hani motivasyon videosu gibi bir şey olacak bu. Yani ben de kendi çabalarımla, mesela burası yüksekte bir yer normalde. Yüksekte bir yer olduğu için direkt rüzgar denizden geldiği için mecbur böyle bir kapalı alan yapmak zorunda kaldım balkonda. Şöyle kapağı olan. Şu şekilde göstereyim. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Şimdi şöyle bir düzenek kurdum. Bu da normal hani seralardaki gibi su damıtma sistemi gibi yaptım. Böyle hortumla birlikte. Şimdi de sebzelere geçelim. Zaten öyle bir artı video çekerim zaten bu damıtmayla alakalı. Şimdi normal sebze meyvelere geçelim. Bu gördüğünüz normal domates. Bu normal domatesi ben normal marketten aldığımız domatesin içindeki çivitten yaptım. Hani büyüttüm büyüttüm. Kışın yaptım bunu hatta. Hani bunların şimdi sera tarzı olduğu için bunların bir şey önemi yok yani. Kıştı yazdı hiçbir önemi yok. Normalde o fide verene kadar evin içinde sıcak ortamda yani 20 dereceye 30 dereceye geçmeyecek şekilde büyüttükten sonra böyle bu şekilde benim gibi yapıp burada yetiştirebilirsiniz her türlü. Burada biberimiz var. Bu daha küçük biber. Minyon biberler var ya, ondan. Şuradaki normal biber. Bu şimdi çiçek vermeye başladı şimdiden. Burada da salatalığımız var. Orijinal. Yani bence yapmanız gerekir yani. Çok basit şekilde. Ben kat kaloriferi peteğinin altına çekerek yaptım bunu. Siz de sizin hangi balkonda yetiştirecekseniz ona göre tasarlayabilirsiniz. Ayrıca bir de rüzgar almayacak balkonda hani bir imkanınız varsa orada yapabilirsiniz. Orası daha mantıklı olur. Yani böyle uğraşmanıza, bu şekilde uğraşmanıza hiç gerek kalmaz. Bu da minyon domateslerimiz. Çeri domates dediğimiz galiba, öyle hatırlıyorum. Öyle miydi sanırım, bilmiyorum ama öyle bir şeydi. Küçük domateslerden. Onlar da büyüdü. Bu da normal domates dediğimiz gibi. Burada da taze soğanımız var bu şekilde. Bunu hani genelde biliyorlar ama yine de ben size göstereyim. Bu şekilde yaptım. Küçük soğan tarzında olanlar var. Onun çok pahalı bir şey de değil aslında. Herkes yapabilir. Bu şekilde yaptığınız zaman sürekli taze soğan alabilirsiniz yani. Burada da bu köşemizde de şu şekilde göstereyim.
Bu şekilde de maydanozlarımız var. Bunlar çiçek açtı. Tohum dökecek sonradan. Burada da işte yine çivitten yetiştirdiğim bir tane şey var. Karpuz var. Karpuz çekirdeğinden büyüttüm. Şunlar da sarımsak. Şu gördüğünüz olan. Şurada da var bir tane. İşte şurada. Ama bu biraz kurumuş. Koptu hatta. Şuradaki de aynı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Herkes yapabilir yani evinde. Ben şöyle çuval tarzı yaptım. Daha basit oluyor. İstediğiniz kadar da hani daha çok verimli olsun derseniz toprağını daha bol koyarsınız. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim, tavsiye olarak size söyleyeyim. Yaparsanız domates tarzı, işte salatalık tarzı, biber tarzı şeyler yaparsanız size daha farklı şeyler de yapabilirsiniz tabii ki. Büyüdükçe yapraklarını, yani şu yapraklarını kesebilirsiniz. Hani şu yanlardan, ortalarından vesaire çıkanlar hariç yapraklarını da kesebilirsiniz. Çünkü bize meyvesi lazım, yani domatesi lazım olduğu için gücü, topraktan aldığı gücü yapraklarına vermesine gerek yok. Böyle yukarı doğru uzadıkça böyle odun koyabilirsiniz. Yani şu kadar mesafe, şu karış kadar mesafe geldikten sonra küçük bir odunla başlayabilirsiniz. Onun sonra ek yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Ya da direkt bir tane kafadan yapıp gerisine karışmayabilirsiniz. Bu şekilde salatalık mesela. Salatalıkta da ben çoğu yaprağını kesmenize gerek yok ama yapraklarını aldığınız zaman yani gücü yapraklarına değil de meyvesine gider kısacası. Gördüğünüz gibi bayağı fazla şekilde salatalık verdi. Dediğim gibi her türlü herkes yapabilir. Basit bir şey. Şöyle de manzarayı da göstereyim size. Burası bayağı yüksekte olduğu için denizden direkt geliyor rüzgar. Mecbur şöyle bir sıkıntı olduğu için rüzgar, şöyle bir aparat yaptım ben. Rüzgar hiçbir yerden girip çıkmasın diye. Çünkü tam ceyranda kaldığı için oradan da bu taraftan da rüzgar gelebiliyor. Ve bir taraftan da. İsterseniz küçük çilek tarlası yapabilirsiniz. Hani kafanıza gelen her şeyi yapabilirsiniz basit şekilde. Ben sürekli sulama işini sevmediğim için böyle bir aparat yaptım. Buradan suyu koyuyoruz abi. Buradan bu bildiğiniz lavabo borusundan yaptım ben. Küçük, şöyle göstereyim bir de.
Şöyle delikler açtım. Odunu soktum oraya. Siz hemen çivi sokun. Fark etmez. Onu öyle elinizle ayarlayarak yapabilirsiniz. Su hepsine basıyor. Aynı orantıda güzel şekilde geliyor. Böyle domateslerimiz de burada. Çeri domateslerimiz. Ha, biberler şurada gördüğünüz gibi. Çiçekleri vermeye başladı. Ya onların da şöyle şuradaki benim kopardığım gibi yapraklarını da kopartabilirsiniz. Hepsini koparmayın ama. Hani verimi daha çok olur. Yapraklarına işte salkımlarına gider, yapraklarına gideceğine. Gayet başarılı şu anlık. Ha, çuval yoksa her türlü işte şöyle boya kabı olabilir. Yani siz aklınıza gelebilecek ama şöyle diyeyim size. Küçük şeyler olmaması gerekiyor. Büyük olması lazım. Toprağın bol olması gerekiyor. Evinizde mesela çay posası dediğimiz hani çayın sonunda kalan şeyler var ya, çay posası işte. Onları kurutup ya da direkt bunların üstüne serpebilirsiniz. Ben şöyle bir şey yaptım mesela. Şöyle bir şey yaptım mesela ben. Ya doğal, kısacası doğal şey oluyor, gübre oluyor. Gayet de yeterli. Bunun içinde işte çay posası, yumurta kabuğu, portakal kabuğu da olabilir. Hani C vitamini, B vitamini. Hepsi içinde yani. Muz kabuğu olur. Hepsini kurutup ondan sonra soğan kabuğu mesela çok önemli. Oldukça daha iyi olur. Bu seriyi severseniz bu seriye devam edeceğim. Başlayacağım yani bu seriye, Allah izin verirse. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Çok merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler. Hangi saatte izliyorsanız tabii. Bay bay.